Micileri var. Mi, mi diye milerler. Evet çocukları.
Sayın hocam, sayın hocam bir şiir diyor, Avrupa'ya götüreceğim diyor, bir şiir lütfeder mi diyor.
Vallahi Avrupa'ya götürecek.
Tabii, tabii Avrupa'da seni eşe dost ahbaplar seni bir görsün.
Çok teşekkür ederim.
Tabii, buyurun bir şiir.
Götürdüler beni.
Tabii bir, tabii.
Götürdüler. Sağımda bir bayan doktor, solumda bir bey doktor.
Allah razı olsun.
Amin. yüz doksan bir milleti de getirdiler.
Allah razı olsun. Evet.
İftar kitaplarında böyle.
Tamam. Sayın hocam şiiri lütfen. Bir şiir. Bir şiir.
Ben şiir.
Evet,
Merdiven mi diyeceğiz hangisini? Karaman mı? Karaman şiirimizi oku.
Karaman'a gelinceye kadar canım.
Ha, tamam. Evet, buyurun.
Hani? Hani? Ashab-ı kiram. Ashab-ı kiram. Ayrılalım derlerken mutlaka sureyi vel asri okurmuş. Mutlaka sureyi vel asri okur. Neden? Çünkü, çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah. Başta imanı hakiki geliyor. Sonra sebat, sonra sabır, sonra felah. Dışarıda beş kere hayyâlel felah. İçeride de beş kere hayyâlel felah. İnşallah cümle Muhammed ümmetimize Allah'ımız felaha erdirip onduracak. Amin diyelim bu duaya.
Amin amin.
Bir de tarihi şiirlerimizden.
Tarihte her tarafta bulunmaz mı? Her tarafta söylenmez.
Tabii efendim.
Evet, Karaman'ımız, Karaman'ımız efendim,
Siz hangisini buyurursanız, siz hangisini buyurursanız, siz hangisini buyurursanız buyurun.
şiir mi okuyayım?
Evet.
Evet evet.
Sayın Karaman'ımızın en meşhur şairlerinden Bekir Sıtkı Erdoğan Bey var. Onun Karaman isimli bir şiiri var. Okuyayım mı?
Okuyun okuyun.
Karaman. Karaman'a hasretliğim üzüle üzüle bitmez. Yollar bir ip, dağlar düğüm, çözüle çözüle bitmez.
Kalesi tek bir şaheser. Hatuniye dilsizdir, susar. Mansur Dede, Abbas, Hisar, gezile gezile bitmez. Çeşit çeşit fistanları, dile gelmez destanları. Güz gelince bostanları bozula bozula bitmez. Git gör imareti aman. Kimler gelmiş zaman zaman. Velhasılı şu Karaman. Bir yere atladım, kusura bakmayın. Kırmale yolların sonu. Şam kapıya bakar yönü. Kırmale'den öte yanı. Kazıla, kazıla bitmez. Git gör imareti aman. Kimler gelmiş zaman zaman. Velhasılı şu Karaman yazıla, yazıla bitmez. Bekir Sıtkı Erdoğan bilir.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bendeniz Muammer Baran'ın acizane okudum. Kusura bakmayın.
Te- Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rahatsız etmedim diye mi dinleyenler?
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Abi üşürüm, üşürüm. Altı çay içtim şurada. Karamanoğlu Parkı'nda. Altı çay içtim. Daha Çin'in Pekin başkentinden getiriyorlar. Abi on bin metrenin üzerinden. Belki yirmi bin kilometrelik yol. Dünyanın öbür ucu. Güzel abi. Üşüdüm de banyo alırken buz gibi suyla banyo alırım. Banyomu ısıtıverecek suyumu kimse yok daha. Buz gibi suyla banyo alırım.
Evet.
Şimdi bir de dondurma yesem titremeye başlarım.
Yeme en iyisi, yeme.